Evet, bizim radyomuzu biliyorsunuz. Burada unutulmaz şarkılar var. Bir tane bakalım sizin için isteyelim. Ne çıkacak? Böyle küçük şakalarımız, esprilerimiz var. Leyla'dan geçme faslındayım diyor. Mevla'yı bulma yollarında.
Bu da sanki eşimin duygularını ifade ediyor gibi geliyor bana. <laughs>
Peki, bu şarkıyı birlikte mırıldanalım mı? Sözleri de var burada.
Olabilir.
Mazhar Fuat Özkan, çok sevdiğimiz dostlarımız, arkadaşlarımız. Fuat da bu arada bir rahatsızlık geçirdi. Ona da geçmiş olsun diyelim. Onlardan izin isteyelim. İzin isteyelim ve... Evet arkadaşlar, zannediyorum aynı tondan şey yapabiliriz değil mi? Rahat olur. Leyla'dan geçme faslındayım, Mevla'yı bulma yollarında. Leyla'dan geçme faslındayım. Hemen ikinci ses. Mevla'yı bulma yollarında. Majörler tükendi, minörlere yolculuk. Buselik makamına, buselik makamına. Leyla'dan geçme faslındayım, Mevla'yı bulma yollarında. Leyla'dan geçme faslındayım, Mevla'yı bulma yollarında. Majörler tükendi, minörlere yolculuk. Buselik makamına, buselik makamına.
Aşk için söylenen her söze kandım, pervane misali ateşe yandım. Gördüğüm her dilber ateştir bana, mecazi aşka inandım güneşli havalarda. Buselik makamına, buselik makamına. Buselik makamına, buselik makamına. Çok teşekkürler. Çok güzeldi. Çok hoştu.